Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar. Şimdi sizlere Fetvai Hindiye'nin 12. ciltinin 163. sayfasından Şarap satarak borç ödeyen Hristiyan adlı bölümü aktaracağım Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Bir Müslümanın bir Hristiyanda alacağı olduğunda o Hristiyan şarap satıp parasını borcunun yerine Müslümana verse o Müslümanın onu alması caizdir. Çünkü Hristiyanın şarap satması mübahtır. Şayet borçlu da alacaklı da Müslüman oldukları halde borçlu olan Müslüman şarap satarak parasını alıp borcuna karşılık diğer Müslümana verse alacaklının onu alması mekruh olur. <clears throat> Siracütül Vehhaç'ta da böyledir. Muhterem kardeşlerim, şarabı alana, satana, yapana, yaptırana, yardım edene lanet olsun buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde böyle buyuruyor. Kardeşlerim, bir insan eğer ki o işi yapıyor da bunun bilincinde değildi veya sonradan bilincinde oldu, şimdi bırak. Birden bırakmak bir şeysi değil ama hem o işi çocuklarının nafakasını, kendi şeysini kazanması için hem o işi devam ettirecek hem de kendisine başka iş arayacak. Ama durumu, vaziyeti iyiyse o işi hemen bıraksın kardeşler. Yani tünalet ediyor. Biliyorsunuz şarap içen, şarap müptelası bir kimse eğer ki tövbe etmeden ölürse cennet yüzü göremez diyor. Kafir olaraktan ölür yani. Hardal tanesi kadar bir Müslümanın imanı olan bir kimse cennete girecek buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse burada nalet bu niye nalet olunuyor? Demek ki bu Müslüman değil. Yani şarap içip de tövbe etmeden ölen kişi cennet yüzü göremiyor. Kardeşlerim, bunlardan alışveriş de yapmak caiz değil, buna yardım etmek de caiz değil, bir işinin ucundan da tutmak caiz değil, buna borç vermek de caiz değil, bu şarap satana. Bundan borç almak da caiz değil, bunların hiçbiri caiz değil. Bunun için kardeşlerim dikkat etsinler Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. İnşallah Teala amin.